Herkese merhaba arkadaşlar, ben Kerem. Neriman ARIN, yani annemin kanalına hoş geldiniz. Bugün 3x3'lük Rubix küpün tamamen yapılışını yapacağız. Onu bölüm bölüm yapacağız. Biz bugün ilk sırasını yapacağız. Ve arkadaşlar bilmeyenler için biz bu üst katmanı da öğreteceğiz. Yani taktikleri nasıl daha iyi yapılır. Anne benim için bir bozar mısın?
Ben şimdi karıştım. Tabii.
Boz. Hızlı biraz. Bozuldu. Şimdi anneciğim ben alayım. Sen kamerayı tut. Düzgün. Anne, <laughs> ben hemen yapıyorum. Arkadaşlar bunu buraya getirmenin yöntemi, bunu etkisiz bir hale. Yani bunu buraya, bunu tekrar buraya getirirsiniz. Yani bilmem, size kalmış. Arkadaşlar şöyle bir yöntem var. Eğer siz burada bu varsa, yani aynı yerdelerse bunu aşağı, bunu bu tarafa, bunu yukarı getirip bunu başka bir yerlerde kullanabilirsiniz. Mesela bakın ben bunu buradan aldım, buraya koydum. Daha iyi, daha hızlı yapmış oldum. Hemen şöyle yenisini ekleyelim. Arkadaşlar bazenleri mesela diyelim ki şu burada olmasın gerekiyorken buradaysa onu buradan bunu aşağı, bunu bu tarafa getirip yukarı çektiğinizde o olacak. Yani normale dönecektir. Bu arada küpüm oluşmaya başladı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi üst katman tamamen oldu. Sıra ikinci katmanda bakıyoruz. Bunun buraya gelmesi gerekiyor. Çıkarıyoruz. Buraya takıyoruz. Turuncu. Turuncu nerede? Turuncu burada. Bunu buraya taktık. Kırmızı. Kırmızı. Kırmızı burada. Mavi. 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 Masmavi. Bunun yeri bura. Bunu buradan çıkarıyorum. Şuraya ekliyorum. Ekledim. Turuncu. Bunun yeri bura. Bunun yeri bura.
Şimdi ikinci sırayı mı yapıyorsun?
Birinci sırayı. Arkadaşlar bu burada değil. O zaman bunu şöyle yaparız. Bunu böyle getirir. Sonra bunu böyle yaptı. Şimdi bunu döndürelim. Nasıl döndüreceğiz? Şöyle.
Bunu böyle yaptıktan sonra gördüğünüz gibi bu normal yerine geldi. Üst sıramız tamamen oluştu. İkinci video için tam 100 abone. İlk videolarımızdan biri olduğu için tam 100 abone istiyoruz. İkinci videonun gelmesi için dediğim gibi tam 100 abone istiyorum. Görüşürüz. Bum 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 bum.